Şurada ayak izleri var.
Hobnailed boots, multiple sets of prints. Ducal guard, clearly. Let's see where they went.
Evet, izi bir takip edeceğiz Hacı Osman.
Walked along the shoreline.
Perhaps the body lay on the bank.
Orada bir ses de var ha.
Not your lucky day. Got guests.
Merhabalar gençler.
Careful.
Bunlar nasıl tipler la böyle? Oo, patlıyormuş bu. Leşkile ha. Oğlum çok çirkinsiniz la. Harbi çok çirkinsiniz ha. <laughs> Bizim şövalyeyi öttürecekler yanında.
Drawn here by the smell of blood.